Aa, şöyle var ya açayım. Ha. Evet. Merhabalar kızlar. Hoş geldiniz. Aslında tarifte bulacaktınız değil mi? Kendinize demiştim size tarifte buluşuruz diye. Ben dedim ya bahçeye geleceğiz Kadir'le. Biz Kadir'le bahçeye geldik. Acayip bir soğuk bastı. Yağmur yağdı biraz. Kadir'le video çektik, sohbet videosunu. Ondan sonra Kadir'le tam gidecektim. Bir baktım güneş açmış. Kaybet değerlendireyim dedim hemen. <laughs> Birkaç bir şey ekleyecekti. O domatesleri ektim. Sonra Serpil'e dedim ki Kadir ben Serpil'i ararım dedim.
Evet, buradayım.
Serpil'le şöyle bir kahve içeriz dedim. Sonra Serpil beni eve atar. Evet, bu arada da bu şeyim de burada tam bitti. Ben dur size göstereyim şöyle kız. Karşı tarafa odunları bakın aldım. Ama şuran taşları orayı hiç görmeyin. Siz de görmeyin. Şimdi gördükçe sinirleniyorum.
Aynen. Gösterme.
<laughs> O tarafa aldık her şeyi de orada da düzenlenecek. Şöyle göstereyim bari durun. Oturma alanımız bayağı bir güzelleşti kızlar. Yani harbiden güzelleşti hani. Değil mi Serpil? Vallahi çok güzel oldu.
Evet.
Hele bir çiçekler büyüsün daha iyi olur.
Bizzat ben bakacağım zaten.
Aynen biz Ägypten'e gidersen Can o kadar tasa ediyordu ki. <laughs> Serpil gelsin çiçekleri sulasın, Serpil çiçekleri <laughs> sulasın. Dedim he he söylerim gelir. Şu şekilde bahçenin son halini de göstereyim size bari gelmişken. Belki bu hafta birkaç gün bahçe izleyemezsiniz. Çünkü biz Linz'e gideceğiz ablamlara. Bir de yağmurlu. Hah, bitkilerim de büyümeye başlamış, otlarım. Aha şu nanem bak. Şey yine unuttum isimlerini. Sardunya mıydı?
Pelargonien.
İşte sardunya herhalde Türkçesi, yalan olmazsa. <laughs> Öyle bir şeydi. Oradakiler de kızarmış. Şöyle şu domatesleri dün Beyhan getirdiydi. Onları da buraya ektim. Bura boş işte. Buraya bakalım ne bulursam artık onu ekerim. Biberler de bu vaziyette ablaları. Gerçekten kendilerini tuttular yani. Daha da ölmezler inşallah. Bakın ha, o kırmızı turplarım bile tutmuş kendini. Patlıcanlar da uzamış. Patlıcanlar hemen uzuyor değil mi? Hemen aşırı boy veriyorlar. Şurada bal kabağı ektim bir tane Sara'ya. Rokayla dereotu da bayağı ilerleme var. Marullar da büyüyor. Aha soğanlar da çıktı çıkacak. Bayağı uçları görünüyor yani. Yeşermişler hepsi. Hele dur size hıyarları da göstereyim de küsmesinler size. Aha şurada da hıyarcıklar var. Şu demirleri hep diktim işte dün. Bayağı yoruldum. Dün öyle yorgundum ki zaten vlogu kapatamadım Serpil. <laughs> Sabah vallahi. Hiç ne videoyu editledim ne de kapatabildim. O yorgunlukla Azat'la kendimi duşa attım gibi yatmışız. Sabah kalktım hallettim. Öyle işte şurada da kumpirler büyüyor. Şu dozeyi kim atmış buraya? Size kızarım bak. <laughs> Şurada da sinek ilacı ama bunları Can değiştirsin kızlar. Bunlar gerçekten işe yarıyor. Bir takipçim yazmıştı. Bakın bir sineklere. Nasıl leşleri, içiniz bulanmasın da göstereyim ben ne yapayım. Amazon'da var. Gerçek çok işe yarıyor. Serpil onlar olmasa acayip sinek var.
Nasıl burayı
Ya ama işte şey bak şimdi yok hiç o kadar. Onların etkisi de gitmiş. Buraya şey yaptığımız günden beri takılı 3 hafta mı falan sürüyormuş zaten. Can yaptı. Aslında bugün yapıp assam iyi olur. Ancak 3-4 günde etkisini gösteriyor. Aynen. Gerçi bu hafta serin değil mi? Gelmezler. Azada buraya da şey sipariş ettim ablalara. Böyle kum evi sipariş ettim. Ev gibi çadırlı. Bu kum zaten onları alıp şeyle biberlerin köklerine falan da ekiyorlar. Kumlu çok iyi geliyormuş. Bunları zepselere bölüşürüm. Kardeş payı yaparım bu kumu. <laughs>
Şey, o sümüklü böcekleri var ya, şey yumurta kabuklarını da istersen ekle.
He. He, yumurta kabukları biriktirdim. Onları bir hıyarların hem köklerine attım. Şey derken evde hala yine biriktiriyorum. Ha onlar gidiyor, eziyorum.
Ez.
He böyle o şey yap.
Ondan sonra bunu serpelediğin gibi etrafına serp.
Ha, tamam öyle yapayım. Daha şinekli zamanına gelmedik sümüklü böceğin. Daha gelecek.
Gelir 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 gelir.
Oo, çok geliyor değil mi onlar? İyi.
Senin aradığında ben de el işi yapıyorum.
Valla ne örüyordun yine kız, bu kadın acı pamara. Sen ne ördün yine? Çeyiz mi yapıyorsun kendine?
Tekrardan başlıyorum. <laughs> Çeyiz.
<laughs> Aynen.
Bebek battaniyesi yapıyorum. Artık kim doğurursa.
Aa bebek. Kim doğum ederse bana hiç bakma. <laughs>
Çok
Bir sürü var değil mi? İlla birine verirsin. O tarafta şu an size karabalık görünebilir çünkü yer yok kızlar.
ama
Yani şu makineler falan kalkacak. Hani bugün de sofayla uğraşmak istemedim. Sadece önemli şeyleri yaptım. Çünkü yer yok ya. Bura mesela kamerada büyük görünüyor ama gerçekten küçük bir alan. Hani diyorlar ki hep geniş şey, bunu buraya koy, tuvaleti oradan kaldır, başka başka yer yok.
maalesef.
<laughs> Yani şu 2 metre alan var. Başka da yok. Kamerada öyle görünüyor.
Aynen.
Hani tüm şey etmek isterseniz o zaman bahçeyi bozacaksınız. Ona da asla kıyamam. Bahçe böyle güzel.
Gerçekten videoda çok büyük görünüyor ama ben bildiğim için <laughs> ben bildiğim için.
Yani bildiği için Serpil'in malıydı yani. <laughs> O malını bilmeyecek de kim? Aa, en güzel şeyi unuttum kız, göstermedim. Şu Narin'in şeyini göstermedim ya. Onu videoda gösterdim de üstüne isim yazdım ya, onu görmediniz. Bak bak. Ana story çektiydim. Keşke bundan başlayaydım kız story'e. Tüh. Ha. He? Yo yo, şeyin story'si, Instagram'ın story'si. Biraz bahçeyi gösterdim ya. Keşke şuradan göstereydim. Ana dur valla şunu özellikle çekip story'e <laughs> koyacağım. Hadi bakalım, benle Serpil'e afiyet olsun. Evde görüşürüz artık. Evet. Kızlar biz şimdi Serpil'le bahçeden geldik. Bakın bize Saram yemek yapıyor maşallah. Ne var Sara menüde? Valla biz hiç demedik. Aha Serpil şahidimizden kız bir aradım.
Aynen.
Dedim Sara ne yapıyorsun? Dedi ki bulgur yapıyorum. <laughs> Ne var?
Bulgur, mantar sos bir de pilav.
Oo, nasıl da anası gibi yapmış. Bir de mantar sos yapıyor.
Aynen.
Fırına da kanat sürmüş. Bakayım maşallah kızıma Sara Sara. Aferin. Benim çocuklarım hiçbir zaman aç kalmaz ki evde. Hep böyleler. Hep kendileri yapıyor.
Odamı topladım. İçeriği toplayamadım.
Toplamışsın ya bir sürü kızım.
Topladım da yerdeki kirler bitmedi.
Yere abi ben süpürürüm şimdi. Bak içeriği de toplamış yazık maşallah. Anne süpürür hemen şimdi. Yemeğimizi yiyelim de ondan sonra tarifi çekerim. Kız önce bir midemizi doldurak. Hadi bakalım.
Çekmeye çekmeye kalıyor.
Oh, evet. Yemekler kızımdan, servis de anasından. Aslında her şeyi Sara yaptıracaktık da.
Evet.
Artık kıyamadık.
Yapacaktım da.
Serpil de karpuzumu falan doğradı.
Yok. Hayrınız dokunsun bizim de.
Heh. Çok güzel olmuş Sara kanatın falan. Şimdi tarif isterler. Ben ne diyeceğim şu takipçilerime? He. Serpil de diyor en çok sosu merak ediyorum. <laughs>
Aynen.
Vallahi hepsi çok lezzetli duruyor. Sanki Sara sanki yani usta aşçı yapmış maşallah.
İnşallah. Ya ben biliyorum zaten. Öyle çok yapmıyorum nazar değersiniz diye.
O ya. <laughs> Gerçekten ben bütün çocuklar Azat bile neredeyse yapar eşyamı.
Ha.
<laughs>
Serpil ablayı çekin.
Serpil'i çek. Şurada da eşyalarım duruyor. Tarifi çekeceğim ya daha. Hadi bakalım ben şöyle bir kapak resmi alayım da Saracığım. Oo, yani şeyle eşyalar görünüyor da ha.
Işıkla çek, ışıkla.
Ya böyle olsun daha ne değil mi?
Yani.
Şuradan çıkart. Evet kızlar, şimdi tarifimize geçebiliriz. Serpil gitti. Yemeğimizi falan yedik. Biraz buraları topladım. Serpil de gitti. Ben de hemen şu tarifi çekeyim. Bayağı saat geç oluyor. Bu arada gerçek 12'yi mi bulacak? Ne yapacak? <laughs> Değil mi? Yapana kadar 12 olur diye. Şimdi size malzemelerini sayayım. İyi kötü ama açıklama kısmında orada tam detaylı ne kullandım, ne ekledim onu size göstereyim. Çok basit zaten, çok da kolay. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bize 2 yemek kaşığı dolusu tereyağı lazım. Böyle eritilmiş. Bir çay bardağına yakın süt. Şöyle bir yudum derler ya, bir yudum portakal suyu. 3 tane yumurta var orada. 2, 3 yumurta sarısı. 2 tane de düz yumurta. Yani yumurtanın sarısının birini tüm yani beyaz. Ah, kafam <laughs> karıştı. Ay bunu nasıl açıklayayım ki kız, bu nasıl söylenir? Bir kase de üzüm. Üzümleri biraz sıcak su ekledim içine. Güzelce biraz durdular birkaç saat. Zaten ondan sonra da süzdüm, bahçeye gittim. Şöyle süzdükten sonra güzel bir hal alıyorlar. Aynı şekilde de böyle ince bademler var. Bunları içine kullanacağız sonra. Yarım yaş maya var. Toz şeker var. Bir çay bardağına yakın. Ve aldığı kadar un. Zaten göreceksiniz. Ama bunda ön mayalama yapacağız kızlar. Şöyle ön mayasını yapacağız kızlar. Yani ön mayalayacağız. Şöyle yarım yaş mayayı ezdim. Kuru maya da kullanabilirsiniz. Şöyle sütümü karıştırdım. Bunları güzelce erit içinde. Bir yemek kaşığı şekerimi de ekliyorum şimdi.
2 yemek kaşığı da un. Biliyorsunuz bazı böyle tariflerde ön maya gerekiyor. Bazılarında gerekmiyor. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da un ekleyeceğim. Bunu bir böyle 5-10 dakika dinlendireceğim. Hafif mayası gelsin. Ondan sonra diğer bütün malzemeleri de karıştırıp yoğuracağım. Bu arada sadece fındıkla üzüm içine gelecek. Onu sonra.
Anne bir de
Aa, orada. Bu şekilde bir dinlensin 10-15 dakika. Evet kızlar, gördüğünüz gibi hamurum hemen ön mayası gelmiş. Şu şekilde. Bu arada 10 dakikadan fazla kaldı. Çünkü Azad'ı yıkadım. Ablaları. Hemen ne yapıyorum? Hamurumun içerisine malzemelerimi de ekleyeceğim. Şöyle tereyağım vardı. Tereyağım var. Yumurtalar var. Şöyle bir yudum portakal suyum var. Ondan sonra bir tutam da tuz ekleyin. Şöyle salataya döker gibi. Bir çay bardağı da toz şekeri. Şöyle güzelce karıştıralım. Sonra da aldığı kadar da un ekleyeceğiz.
Bunu yaptım.
Evet kızlar, hamuru ben böyle tezgaha döküp yoğurdum sonra.
Ama tak yoğurdum.
Keşke sarı kızda yoğuraydım dedim.
Keşke ay yoğurdum.
Azıcık ya. Onu çıkartmayayım şimdi. Böyle elle yoğurdum. Şöyle güzel bir hamur olacak.
Size hava olacak.
Değil mi Azat?
Duk size hava olacak.
Azat da size tarif veriyor.
Duk size hava olacak.
Bakın şöylece güzel bir hamur oldu. Hemen şuraya alıyoruz. Ya yapma. <laughs> Öbür kasem kirlendi. Şunu yapayım diğer şeyler gibi.
Ay gözüme geldi.
Dikkat et.
Ha?
Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Üstünü güzelce streç folyo sarıyoruz kızlar. Ondan sonra kabarmasını bekliyoruz. Normalde kase batırmam da. Yapma oğlum, yapma.
Anne yaptın?
Kolum ağrıdı. Orada yoğuramadım. Buraya döktüm tezgah. Şöylece kabarsın bir bakalım. Hadi.
Anne Mia bak Mia bak.
Azat bu hamur burada kabarması lazım.
Anne gideyim bakın.
Sen git içeri, sen git.
Onu kestim.
<laughs>
Onu gittim. Onu kestim.
Tamam.
Gitti.
Evet kızlar hamurumuz kabarmış. Aslında biraz daha durabilir de saat geçiyor kız vallahi. Dedim bekle, yine geldi başıma belası yine. Elleme onu ama onu ellersen sana vermem. Tamam mı? Elleme. Bu ciğerimi.
Bir dakika.
Şu hamurumuzu şöyle üçe bölüyoruz.
Anne. Siyah koyacağım.
Şöyle üstünü örtüm, 1-2 dakika dursun, hemen açmaya başlayacağım.
Bak. Ama bu yedi. Vay.
Hemen hamurumuzu açalım. Açabildiğiniz kadar geniş açın.
Ama bu ana o kamera.
Sen oklan nerede? Git getir bakayım.
Ne yaptı?
Şu şekilde açtım inceliğinde. Tabii ki Azat önümde delik deşik ediyor ekmeğe, bırakmıyor ki.
Kurtardım.
Yani kalın yapmayın, şöyle ince olacak.
Kaç
Çok da incecik değil ama ince olması lazım. Heh. Şu şekilde ne yapıyoruz? Bolca şimdi tereyağı süreceğiz tüm ekmeğimize. Şöyle ocak sıcaklığında erimiş tereyağı. Bu arada sesim de gitgide gidiyor kız. Vallahi baya bir hasta olacağım gibi geliyor bana. Ha, abisi hamur yapacakmış. Şöyle güzelce her yerine yağlayın. <laughs> Çok da abartı değil ama böyle normal her yerine yağ gelmesi lazım ki güzel olsun. Şöyle bademlerimin içine de o portakalın kabuğunu da rendeledim ablaları. <laughs> Şöyle aroma olsun diye. Şöyle güzelce serpiştirin. Ben 3 tane küçük bezeye böldüm. Tabii ki isterseniz bunu 2'ye bölüp büyük yapabilirsiniz ama ben küçük küçük yapayım. Yani o kadar da küçük olmuyorlar yine ama küçük olsun. Fazla büyük olmasın. Çok kalın olunca, büyük olunca içi hamurlu kalabilir. O yüzden ben her zaman ince yapmayı tercih ediyorum yani. Hamuru daha çok böyle. Ha, şimdi de üzüm şu şekilde. Tamam. Ne yapıyoruz? Şimdi rolo haline getireceğiz. Güzelce rolo yapın.
Hemen kalıplarımı yağlayayım. Biraz. Kamerayı biraz daha öne getireyim. Şöyle. Tabii ki bu arada tezgahımı çizmiyorum kızlar. Yani içiniz rahat etsin. <laughs> Çok dikkatli yapıyorum. Aynen. Şu şekilde ortadan ayırıyoruz. Dur, kamera görünüyor mu size? Sen bir karışmasan Azat.
Anne.
Kızlar şunları da şöyle rulo haline getiriyoruz şu şekilde.
Dikide. Çok dikide.
Çok şekilde, aman aman siz karışmayın de.
Olmaz.
Masolino, Masolino.
Ki güzelce şey olmasın.
Ama ne tatlısı ya.
Ya böyle bir kek mi kurabiye mi karışık.
Çiçekli mi?
Ya böyle pişince güzel oluyor, kabarıyor. Ondan sonra yersiniz.
Ya sen o öyle bir şey yapmamış mıydın?
Ya yapmıştım ben.
Değil mi? Öyle bir şey var sanki hatırlıyorum.
Ya yemiştiniz Kadir böyle bir şey. Heh, şimdi bu şekilde buraya aldık mı kızlar? Ay, <laughs> bu şöylece güzelce bir kabarması lazım. Hemen bu şekilde fırına indiriyorum ki kabarsın kendi kendine. Hemen diğerini yap. Heh, hadi bakalım.
Hadi gidiyor.
Oo, abi nereye gidiyorsun?
Gidiyor.
Oo.
Tamam, özledim sen gel.
İsterseniz iki ekmeği üst üste de yapabilirsiniz. Ama öyle biraz kalın oluyor. İçi bazen hamurlu kalabiliyor. O yüzden tek ekmekle yapın. Hey. Ay sen de mi tıraş oldun? Daha yeni banyo yaptın. Kirli. O bademli. İki ekmeği üst üste yaparsanız da böyle mesela bu şekilde yaptık ya, rulo ettik. Ondan sonra bu ekmeği de açıyorsunuz. O ruloyu bunun içine yuvarlayıp sarıp ondan sonra kesiyorsunuz. Ama öyle çiğ kalıyor. Öyle de denedim, yaptım yani o şekilde de yaptım. Tavsiye etmiyorum yani. Bayağı bir hamurunuz kalın oluyor. O yüzden ben bu şekilde yapıyorum. Ekmeğimi daha çok ince yapıyorum. Ondan sonra da rulo yapıp tek ekmek halinde kesiyorum. Vallahi yoksa kalın olur ekmeğiniz, kendiniz bilirsiniz. <laughs> Ama size o varyantını da söyleyeyim. Şöyle yapak.
Bunlar güzelce kalıplarda da iyice şişip kabaracak. Ondan sonra da kızartacağız. 180 derecede de güzelce kızarana kadar pişecek ablaları. <laughs> Değil mi? Kalanları da oraya atalım içine. <laughs> Şöylece yüzümden. Şunu da şu kalıba alayım. Çünkü o kadar küçük iki tane kalıbım yok. Ama burada kabarsın bu da. <laughs> Bu şekilde güzelce kabarsınlar. Ondan sonra da pişirelim. Hadi bakalım. Evet, bakın hamurlarımız bu şekilde güzelce kabarmış. Daha da kabarabilir. Daha beklersek daha çok kabarır. Ama vallahi uykum geldi kız. Benim o kadar zamanım yok. Bu kalıp bayağı büyük olduğu için bu fazla belli etmiyor ama bu tam buna göreymiş. Hadi bakalım, fırını da ısıttıydım 180 dereceye. Şimdi de pişsin. Güzelce kızarana kadar dursun fırında. Hadi. Kızlar şu şekilde güzelce kızardılar 180 derecede. Az bir şey şu en üstü hemen kızarıyor ya. Şöyle küçücük bir jiletin indirdim ki hemen kenarları da kızarsın. Bu şekilde güzelce bir soğusun. Ondan sonra size göstereceğim. Tadına bakarız azıcık. Çok sıcak bu arada, Azat da uyudu. Bunlar da hemen soğusun, <laughs> sunum yapayım. Ben de direktmen yatağa gideceğim. Gördüğünüz gibi biraz da pudra şekeri de döktüm. Muhteşem görünüyor şu an gerçekten. Aslında bunları daha minnak minnak yapabilirsiniz. Birer porsiyonluk porsiyonluk. Ama bu şekil yapayım. Hani bunu rahatlıkla 2-3 kişi yer diye diyorum. Hadi o bir tanesini de yapmadım. Normalde 3 tane çıktı kızlar. 3'e böldüm ya hamurumu. Ama bayağı saat geç oldu o yüzden. Hadi bakalım az dinlensin de keseceğim. Yani kesmeyeceğiz bıçakla ama göstereceğim size içini.
Kızlar henüz daha çok sıcak ama mecbur sunum yapacağım çünkü yatacağım. <laughs> Acayip lezzetli. Normalde böyle parçalayıp parçalayıp yiyeceksiniz. Ama ben size göstermek için dur. Şöyle bir kesim ama dediğim gibi çok sıcak, yazık, yağmur olmazsa bari içi. Vallahi çok sıcak. Bakın şöyle kat kat. Görüyorsunuz değil mi? Acayip güzel bir tatlı. Yani kurabiye gibi hem. Bakın, enfes de pişmiş. Portakalın verdiği aroması zaten muhteşem. Hadi bakalım. Soğuyunca tabii ki daha da bir hoş da. Aşırı derecede sıcak vallahi. Şu an saat tam 12'ye geliyor. Bekledim bunu. Artık sabah kahvaltıda <laughs> yeriz. Hadi bakalım, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Şöyle bir tanesini de yarın ablam bile götürürüm. Kendinize de iyi bakın. Umarım tarifimi de beğenmişsinizdir. Aslında karışık bir şeysi yok. Zaten hamur yapıp içine dolayıp rolo haline getirip güzelce dinlenip kabarması bol bol ve elinizden geldiğince de hamuru ince açmanız. Hadi bakalım, bay bay. Allah'a emanet olun. Kendinize de iyi bakın. Açıklama kısmına da tam malzeme listesini yazacağım.